Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk bir kış gününden sesleniyorum arkadaşlar. Çatıdaki buzları da sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel. Kar yağdı. Her taraf buz içinde, soğuk. Şöyle sizlere de etrafı göstereyim. Bayağı bir kar yağdı. Evimizin bahçesi çok güzel bir şekilde karla kapladı, karlarla bakın. Sabah yapmıştım çekim arkadaşlar. Bir kısmını, bir kısmını da şimdi yapıyorum. Bayağı bir kar eridi. Bakın nasıl evin bahçesinde azaldı. Ağaçlarda falan çok güzel vardı ama şu anda eridi. Güneşli bir güneş çıktı. Kar bayağı bir azaldı. Şöyle ben de kolluğa doğru gidiyorum. Yumurta alacağım, bakacağım. Kızlarım yumurtlamış mı? Geliyorum, geliyorum. Niye toplandınız siz oraya? Ne oldu? Havalara girdi hindi bak. Nasıl kabarıyor. Köpek de yuvasında. Ne oldu? Neden öyle kabardın? Siz burada ne yapıyorsunuz böyle toplantınız? Dedikodu mu? Oğlum, nasılsın? Sıcak mı yuvan? Köpeğimiz de burada arkadaşlar bakın. Kaçmayın, hadi gelin. Gelin gelin, ne yapıyorsunuz bakın. Bakalım ne yapıyorsunuz, hadi kaçmayın. Neden kaçtınız beni görünce? Şansa bak, follukta da bir tanecik yumurta buldum. Kız neden daha fazla yumurta yapmadınız? Bir tanecik yumurta benim işime yaramaz. Az bu. Hadi sizden daha çok çalışmanızı istiyorum. Bakalım samanlığa da bakalım. Belki burada yumurta buluruz. Çünkü bir yumurta hiç işime yaramayacak. Bazen tavukları buraya çıkıp girip çıkarken görüyordum. Şöyle bakalım bakalım. Oo, o yumurta buldum, folluk buldum. Tavuklar buraya gizli gizli yumurtlamış arkadaşlar, bakın. Çok da güzel folluk buldum yumurtaları. Yumurtalarımızı buldum. iki, dört, altı, sekiz, on tane yumurta. Tamam, çok teşekkür ederim kızlar. Bu iş benim işim bana yarar.
Yumurtaları buradan alayım ve şöyle bir kap içerisine koyayım, eve götürelim. Bir tane yumurta bulmuşken on tane daha buldum yumurtalar. Oh, folluktan yumurta aldık bugün sizler arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi evimize. Şöyle çıkalım. Burada hayvanlarımızın yemleri var, samanları var. Otların üzerine tavuklarda. Bir tane bıraksaydım keşke. Bak tavuklar görünce, tekrar görmeyince yumurtlamazlar. Şimdi bunu görünce aldığımı hepsini alırsam tekrar yumurta yapmazlar. Burada bir tane kalırsa bunu görünce tekrar burayı değiştirmezler. Follarını buraya yaparlar. Böyle de bir şey var arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.